Merhaba sayın izleyicilerimiz, ben Cemal Çuhadar. Türkiye Silah Teknoloji Ürünleri platformumuza hoş geldiniz. Şimdi haberlerimize başlıyoruz.
Bu akşam sizlere Libya'da yaşanan, sıcak bir gelişmeyi aktarmak için karşınızdayız. Gündüz saatlerinde Hafter'in paralı askerlerince kullanılan, Rus yapımı Grad füzesi fırlatan çok namlulu sisteme sahip olan B M yirmi bir askeri aracı, sivillerin bulunduğu hastaneyi vurmuştu. Bunun üzerine Libya semalarında devriye atan Bayraktar T B iki silahlı insansız aracımız, bu saldırıyı yapan B M yirmi bir aracını tespit etmiş ve anında imha etmiştir. Görüntülerde çaresize kaçmaya çalışan B M yirmi bir aracı, Bayraktar T B iki insansız hava aracımıza yem olmaktan kurtulamadı. Bizlerin daha önce de Suriye'deki operasyonlardan da aşina olduğumuz bu araç Rusya'nın geliştirdiği B M yirmi bir Grad eski Sovyet çok namlulu roketatar sistemidir. Sistem, bin dokuz yüz altmışlarda geliştirilmiş olup, B M on dört Katyusha roketlerinin yerini almıştır. Sovyet modellerinde çoğunlukla Ural üç yüz yetmiş beş D kamyonu üzerine monte edilmiştir. Diğer birçok ülke tarafından lisanslı olarak üretildi ve benzer sistemler geliştirilmiştir. Grad füzeleri bir çeşit füze topudur. Bu füzeler iki yüz on sekiz ila iki yüz kırk santimetre uzunluğunda düz bir namludan oluşuyor. Bu namlunun içine üç kısımdan oluşan füze yerleştiriliyor. yirmi beş ila otuz kilogram ağırlığında bir başlık. Füzeyi yönlendiren gövde. Füzeyi fırlatacak pervane şeklindeki taban. Bazen menzili artırmak için itici bir motor yerleştiriliyor. Bu füzenin çapı çeşidine göre, yüz yirmi iki ile iki yüz otuz milimetre arasında değişiyor. Füzenin boyu üç metreye ağırlığı yetmiş yedi kilograma ulaşıyor. Bu füzeler ya tekli ya da arabalara sabitlenmiş olarak, toplu şekilde kullanılıyorlar. Füzelerin menzili kullanılan çapa göre, on sekiz ila kırk beş kilometre arasında değişiyor. Parçalayıcı başlık ağırlığı oranında, yirmi beş ila elli kilometre karelik bir alanı etkileyebiliyor. Ve füze hedefe çarptığı anda patlıyor. Saygılarımla, Türkiye Silah Teknoloji Ürünleri, Cemal Çuhadar.
İnna fetahna leke fethan mubina ve yensurallahu nasran aziza. Doğrusu biz sana apaçık bir fetih ihsan ettik. Ve sana Allah şanlı bir zaferle yardım eder. Estaizu billah. Ve la tehinu ve la tehzenu ve entumul a'lemne in kuntum müminin.